Evet, 15.30 oldu saatlerimiz sevgili dinleyenler. Daha önceki dakikalarda zaman zaman sizleri anımsattık. İşte bu güzel yorumun ta kendisi telefonumuzun diğer ucunda. Merhaba Mustafa Açıkgöz.
Merhabalar Tolga'cığım, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Siz de iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum, sağ olasın kardeşim.
Hakikaten özellikle Feryat benim favorim oldu diyebilirim albümünüz içerisinde.
Sadece feryat mı?
Yok tabii ki sadece değil ama hani hep böyle biraz daha şımartılan şarkılar vardır ya albümlerde.
Mutlaka ki oluyor, evet. Aynen haklısın, öyle oluyor genelde.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Çok enteresan bir albüm ismiyle merhaba diyorsun. Hani hep bal denildiği zaman böyle tatlı şeyler çağrışımı yaptırır. Sen bal acısından bahsediyorsun.
Aynen.
Nereden çıktı bu bal acısı?
Balın acısı, yani bunu zaten değerli sözlerimin, yani şarkı sözlerimin yazarı Ömer Kaplan Kozanoğlu, değerli hocam. Bütün sözlerim ona aittir. Onun yazmış olduğu enteresan, böyle direkt gözümüze çarpan bir şiiri oldu aldığımızda ilk başta.
Hı hı.
Balın acısı mı olur dedik, böyle bir parçanın içine girdik, sözlere girdik, dehşet bir şey çıktı ortaya. Ondan sonra dedik biz bu şarkıyı, bu sözleri direkt albüm kapandı falan diye bir yola çıktık. Öyle oldu. Yani kararımız öyle oldu. Balın acısı.
Evet.
Acının bal tarafı diyelim ya da.
<laughs> Aslında doğru söylüyorsunuz.
Öyle yorumlayalım.
Peki biraz da Ömer Kaplan hakkında da konuşacağız. Tabii daha çok sizin hakkınızda konuşacağız ama Doktor Ömer Kaplan albümdeki bütün eserlerin sahibi, öyle değil mi?
Evet. Evet, Ömer Kaplan Kozanoğlu Ankara'da yaşıyor şu an. Biz dedik beraber bir çalışma yapalım, albüm yapalım. Giriştik, beraber şarkı yaptık şiirlerinden. Güzel şarkılar çıktı. Değerli bestekarlarımız var. Türkiye geneli yaygın. İzmir'den, İstanbul'dan, yerlerden Kültür Müdürlüğü'nde çalışan hocalarımız var.
Hı hı.
Onlar müziklerini yaptı. Biz burada yapabildiklerimizi yaptık. Öyle çıktı. Ömer Hocam ayrıyeten 12 Dev Adam'ın en son bir ulusal bir reklamı vardı.
Hı hı.
Biz istersek şiirinin de sahibi.
Oo, evet.
Garanti Bankası'nda. Evet, o şiirin de sahibi Ömer Hocam. Başarılı yani bu anlamda Mazhar Fuat Özkan'ın Biz İstersek şiiri Mazhar Fuat Özkan'ın da bundan 4 albüm önceki albümünde yer almıştı.
Hı hı.
Murat Kekilli'ye de şiirler verip besteler yapmışlar. Yani başarılı bir şair abimiz, öyle diyeyim Ömer hocamız.
Evet.
Kendisi Ankara'da yaşıyor. Ben Adana'dayım. Aramızda böyle bir bağ oluştu 7-8 yıldır. Ondan sonra böyle bir güzel yola girdik beraber.
Evet, bu arada tabii siz de söylediniz, ben de hatırlatayım sevgili dinleyenler, Mustafa Açıkgöz aslına bakarsanız bağırsak bizi duyabilecek mesafede.
Pişman da değiliz.
Çünkü Pozantı'dan aşağıya kendimizi salıverdiğimiz zaman değil mi?
Evet, fazla yok.
Aynen, fazla yok. <laughs>
Evet. Bu arada tabii Adanalı hemşeriniz Murat Kekilli'den de bahsettiniz. O da size bayağı bir destek olmuş diye duyduk, doğru mu?
Evet. Desteklerini sürekli sundu değerli Murat Kekilli.
Hı hı.
Bu arada desteğini sunarken de albümümde bir tane sözünü besteledi. Bize Kaldı isimli eserim var.
Hı hı.
Onun müziği değerli Murat Kekilli'ye ait. Öyle de bir desteğini sundu bize.
Murat Kekilli'nin Aksaray'la ilgili inanılmaz bir gönül bağı var. Çünkü en az herhalde bildiğim kadarıyla 5-6 tane <laughs> konser verdi Aksaray'da. Artık bizim Fahri hemşerimiz oldu.
Çok güzel.
Sizi de bekliyoruz yani inşallah.
İnşallah inşallah zaman neyi gösterir. Tabii ki çok onur duyarım, mutluluk duyarım. Aksaray halkına konser vermekten, kendimizi ispat etmekten. Bu bizim için onurdur.
Albümü çok da güzel özetlemişsin. Hakikaten albümü ilmek ilmek yaşadığın bu sözlerinden de ortaya çıkıyor. Albümü özetlerken diyorsun ki işte söz dolu, meşk dolu bir albüm diyorsun, öyle değil mi?
Evet, evet, aynen, kesinlikle öyle.
Hakikaten çok güzel özetlemişsin.
Kesinlikle izlediğimiz yol zaten şuydu bizim, her tarzı yaptık.
Hı hı.
Albümün içinde dinlediğinizde bütün şarkılarda farklı tınıları duyuyorsunuz.
Doğru.
Her tarzı hissediyorsunuz. Yani türkü tınıları da duyuyorsunuz.
Hı hı.
Misal benim gündemdeki slow şarkılar gibi o tınılardan da geliyor kulağınıza.
Doğru.
Sanat müziği tınıları da var. Enstrüman seçimlerimizi biraz farklı yaptık.
Hı hı.
Değişik Türk sazlarını kullandık. Güzel oldu.
Kesin.
Yani dinleyicilerimizin sunumuna sunduk yani.
Şimdi tabii ses güzel, yorum güzel, sözler güzel ama zannediyorum sanatçılar için en meşakkatli noktalardan bir tanesi de video klip. Bir de video klip geliyor galiba.
Evet.
Hatta geldi, ben YouTube'da izledim ama televizyon kanallarında çok yakın zamanda yayınlanacak diye biliyorum.
Aynen. Şu an için yayın olarak televizyon klibimizi çektik. Feryat, hatta sizin sevdiğiniz, tuttuğunuz şarkıya çektik klibimizi.
Hı hı. Evet.
İzlemişsinizdir.
Hı hı.
Güzel bir klibimizi çektik. Adana ilimizi kullanaraktan.
Hı hı.
Size de biraz yaklaştık hatta doğa manzarasında Gülek Yaylası tarafında çektik.
Evet. Hı hı.
Onun haricinde klibimizi televizyon yayını için, TV yayınları için şu an görüşmeler yapılıyor.
Hı hı.
TRT Müzik'te olsun, Kral TV'de olsun hepsinde yayınlanacak inşallah.
Hı hı.
Şu an için ama YouTube'daki, yani YouTube kanalını kullanaraktan bütün paylaşımlarımızı yaptık. Bütün şarkılarımız var. Bütün şarkılarımız dijital platformda var.
Hı hı.
Müzik marketlerde var, D&R'larda var.
Hı hı.
O anlamda eksimiz yok. Sadece eksimiz dediğiniz gibi en önemli mecra TV kanallarıdır biliyorsunuz, radyolardır.
Hı hı.
Radyolara da yeni başladık. İlk yayınımız da sizle.
Hı hı.
Bu da bir onurdur bizim için.
Bir de ben şunu söyleyeceğim. Dikkatimi çeken basın bültenindeki notlardan bir tanesi de şey deniliyor. Tamamen canlı kaydedildi deniliyor. Bunu biraz bize açar mısın?
Yani tamamen canlı kaydedildi derken hani belki orada bir terim yanlışlığı olmuştur.
Hı hı.
Yani şu, hani genelde dijital ortamlarda kayıtlar yapılıyor biliyorsunuz siz de.
Ha, doğru, doğru, anladım.
Yani biz kesinlikle hani çalışmalarımız zaten 1,5 yıl falan sürdü.
Sesle oynama olmadı. Hı hı.
Kesinlikle bilgisayar ortamında herhangi bir dijital bir şey kullanılmadı. O anlamda yani bütün enstrümanlar canlı çalındı.
Hı
Yani canlı soundlar hissedildi.
hı.
O anlamda belki basın bültenindeki öyle tanımlar öyle algılanabilir.
Anladım.
Yani dijitale hiç girmedik. Kesinlikle tamamen her şeyi doğalıyla kullandık o anlamda.
Peki sevgili Mustafa, hakikaten ben albümünü tamamına yakınını dinledim. Ama dediğim gibi işte bu albümden bana en yakını bu klibini çektiğin Feryat oldu.
Hı hı.
Ama zaman zaman tabii 6 ay sonrasının garantisini veremiyorsunuz. 6 ay sonra da bir başka yorumunuza insan böyle ilgi duyuyor.
Kesinlikle.
Albümler böyle, şarkılar böyle. Seni bir gün inşallah aramızda görmek istiyoruz.
Hı hı.
Bu güzel, keyifli sohbeti Mavi Radyo stüdyolarında yapalım inşallah.
Neden olmasın? Onur duyarım. Onur duyarım, onur duyarım. Değerli radyo danışmanım Yaşar Özcan'a da çok teşekkür ediyorum.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Bizi sizlerle buluşturdu.
Onu da mutlaka söyleyeceğim. Hakikaten Yaşar çok değerli isimleri bizimle buluşturdu.
<laughs>
Benim için de özel bir insan.
Evet.
Yaşar'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Sizi bizimle buluşturduğu için.
Ben de ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten başarılı bir arkadaşımız. Gerçekten cani gönülden kendini ispat ediyor insanlara karşı. Bize de öyle yaptı sağ olsun.
Hı hı.
Beraber de yürüyeceğiz inşallah sonuna kadar. Bizim de dediğim gibi ilk yayınımız, uğrumuz sizle başladı yani inşallah.
Aa, çok iyi olmuş, çok iyi olmuş. İnşallah uğur getirir sana.
Evet. İnşallah, inşallah, inşallah.
Hani şey oluyor ya, filmlerde oluyor ya, 10 yıl sonra deniliyor yani, birdenbire film ilerliyor. Hani 10 yıl sonra da bu uğrunu da unutma, Mavi Radyo'yu da unutma lütfen, olur mu?
Evet. Kesinlikle olur mu? Olur mu? <laughs> Olur mu? İlk yayınımız. Onda sıkıntı yok.
<laughs> Peki Mustafa Bey, gerçekten çok memnun olduk.
<laughs>
Bu güzel, bu sıcak, pozitif enerjinizi Adana'dan bu tarafa doğru gönderdiniz. İnşallah bu sıcak sevginiz tüm Türkiye'yi kapsayacak. Size müzik yaşamınızda kocaman başarılar diliyoruz.
Umarım. Ben çok teşekkür ediyorum tüm dinleyenlerimize. Desteklerini bekliyorum sadece. Bu işler kısmettir.
Hı hı.
İnşallah dediğiniz gibi bir yerden bir şekilde bir şeyler tutar gider. Güzel şeyler yaptık. İnsanlara güzel sunumlar yaptık. Üretim yaptık. Daha doğrusu hani bilirsiniz bugünlerde pek müzikte üretim yoktur. Hep var olan şey dönüp durur.
Doğru. Hı hı.
Hani biz dedik ki yani ilk çıkan sanatçı için aslında risktir.
Hı hı.
Bütün şarkıların yeni olması ama biz üretimci olalım dedik. Bir şekilde bizim dinleyenlerimiz, insanlarımız şarkılarımızı sever elbette dedik.
Peki biz de dinlemeyenler için programımızın sonunda sizin bu güzel yorumunuzu, Feryat'ı bir kez daha paylaşalım.
İnşallah da öyle olur.
Çünkü yayınladıktan sonra hakikaten çok olumlu reaksiyonlar aldık. Kim bunu söyleyen şeklinde birçok soruyla karşı karşıya kaldık. Bunlar güzel şeyler.
O çok güzel. Çok güzel. Tabii ki güzel şeyler. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Vurma tele yar uyanır, ahını duyar uyanır. Dost değil ah yar uyanır, feryadım ne deli gönül.